Sevgili motosikletçiler merhabalar. Beykoz Enduro Kulübü'nün kanalı Adventure İstanbul'dan. Bugün sıkıntılı bir sürüş anımızı nasıl daha güvenliğe çevirebiliriz konuşacağız. Nedir o? Yan rüzgarlar. Birçok seyahatte, birçok yerde şiddetli yan rüzgarlarla savaşırız. Özellikle vadi aralarından geçerken, uzun viyadüklerden geçerken, uzun köprülerden geçerken, düz ovalardan geçerken sonbaharda ve ilkbaharda yan rüzgarlar çok şiddetli bir şekilde bizi itekler. Öyle sürmek zorunda kalırız ki motosiklet resmen şu açıyla yatarak gitmeye devam eder. Ne yaparak hem daha güvenli şekilde yere basarız, mücadele ederiz ve ne yaparsak bir sıkıntı, bir problem yaşamayız. İki şey var. İki şey var. İki kuvvetten yararlanabiliriz. Nedir o? Birincisi, rüzgar bir kuvvet uygular ve bizi itekler. Biz yamuluruz. Öyleyse başka bir kuvvet bulup ben motosikletimi düzeltirsem yere iyi basarım. Hangi kuvvetten yararlanabilirim? Vücudumun kendi ağırlığından yararlanabilirim. Dolayısıyla sürücü olarak sağ omuzumdan, yani ekranın solundan bir rüzgar estiğini geldiğini düşünelim. Ben tıpkı bir virajdaymış gibi rüzgarın olduğu tarafa ağırlığımı verirsem ve vücudumu küçültürsem, olabildiğince vücudumu küçültürsem bu rüzgarın şiddetini azaltır ve motosikletimi dikleştirmemi sağlar. Peki neye dikkat edeceğim bütün bunları yaparken? Her zamanki gibi oturuşuma dikkat edeceğim. Nedir o? Şu. Her zamanki gibi dizlerim iyice atımı saracak. Başka bir şey, yine tıpkı virajdaymış gibi arka tekerin stabilitesini artırmak için ayağımı, dış taraftaki ayağımı, rüzgar buradan geliyordu ya, dış taraftaki ayağımı ne yapacağım? Tabanıyla sıkıca sıkıca yere doğru pegi ayaklı itekleyeceğim. Böylece kuvveti dengelemiş olacağım. İkinci bir kuvvet daha var bize yardım edecek rüzgara karşı olan. Nedir o? İkinci kuvvette arka tekerdeki motor gücü. Yani arka teker yere daha sıkı basarsa ve motosikleti daha iyi ileri iteklerse yandan gelen rüzgarın iteklemesine karşı rahatlıkla bu cisim, motosikletin kütlesi ve cismi direnebilir. Öyleyse ne yapacağım? Arka tekerdeki torku arttıracağım. Nasıl? Vites düşerek.
Bir vites düşersem hızım değişmez ama 4000 devirle giderken 6000 devirle gitmeye başlarım ve böylece motosikletim yere daha iyi tutunur. Peki çok yavaşlarsam rüzgarın şiddetinden az mı etkilenirim ya da hızlanırsam? Hayır. Orta hızlar var. Her motosiklete göre değişir. Ağırlık ve büyüklüğüne göre orta hızlar var. O orta, güvenli orta hızları tutturmam lazım ki yere daha iyi basarım. Çok yavaşlarsam daha çok sallar ve arka tekerin yere basış kuvvetinden faydalanamam. Çok hızlı gidersem bu sefer yine motosikletim çok hafifleyeceği için rüzgarın etkisinden daha fazla etkilenebilirim. Özetliyoruz. Yandan gelen rüzgarın kuvvetine karşı virajdaymış gibi motosikleti dikleştireyim. Ama virajdaymış gibi kendim içeriye yatayım ve vücut ağırlığımla dengeleyeyim. Vitesi düşeyim. Bir vites, belki iki vites düşeyim. Hızımı değiştirmeyeyim ve motosikletin devri yüksek devirde süreyim. 3. Motosikleti iyi sarayım karnımı ve dış taraftaki ayağımla pegi aşağı doğru basarak motosikletin daha fazla yere yapışmasına yardım edeyim. Hepimize güvenli, bol keyifli sürüşler dilerim. Hoşça kalın.